Abone Sepeti, telekom, internet, medya sektöründeki tüm aboneliklerin abonelik başlatma, yönetme ve sonlandırmayı tek bir platformda sağlayan web tabanlı bir portaldır aslında. iki bin on dört yılında teknolojinin Mısır Çarşısı sloganıyla faaliyet gösterdiğimiz bir perakende mağazamızda sadece bir Pay T V'ye bir yılda on bin abone kazandırdık. Burada kazandırdığımız aboneden aldığımız geri bildirimler bizde bir ışık yaktı. Yani abonelik aslında bir ihtiyaçtı. Tüketici bunu farklı deneyimlemek istiyordu. Biz abone sepeti fikrini mühendis kökenli biri olduğum için neden web üzerinden tüm tüketicilere farklı bir müşteri deneyimle götürmüyoruz diye planlamaları ve çalışmaları yaptık. İlk testlerimizi B iki B'de yaptık. Aldığımız bütün talepleri müşterinin ayağına giderek sonuçlandırdık. Hem doğru aboneliği yaptık, hem mutlu abonelik oldu, müşteriye zaman kazandırmış olduk. Kampanya avantajlarını müşteriye sunarak onlara toplam taahhüt süresi içerisinde bir para kazandırmış olduk. Abone Sepeti, tüketicilerin abonelik hizmetlerini yerinde sonuçlandıran, kurumların kampanya ve avantajlarını tek bir platformda gösteren hızlı, güvenilir bir web portalıdır. Amacımız tüketicinin orada bir aboneliğe başvurması değil. Başvuru yaptığı zaman ya da bir teklif talep ettiği zaman biz uçtan uca sonuçlandırıyoruz. Talebi alıyoruz, tüketiciyi arıyoruz. Tüketicinin bulunduğu noktaya bizim daha ekiplerimiz gidiyor. Sözleşmesinin bulunduğu noktada imzalatıyoruz. Biz ona burada e, yeniden arayarak doğru aboneliği anlatıyoruz. Tüketicinin deneyimden mutlu ayrılmasını sağlıyoruz. Kendi fokus alanımızdaki grup için konuşayım. Aylık ortalama on bin üzerinde biz abonelik sonuçlandırıyoruz. Bunun yüzde ellisinden daha fazlası mobil abone. Çünkü dokunduğumuz herkes bizim müşterimiz oluyor mobil abonelerden. Ayda iki bin beş yüz üç bin arasında dergi abonemiz var ve otuz bin üzerinde dergi dağıtıyoruz biz bunlara. Tüm operasyon Abone Sepeti tarafından yapılıyor. Biz Abone Sepeti olarak Türkiye'nin en büyük dergi tedarik portalı olan dört yüz kırk dört dergi nokta com'u satın aldık kendi uhdemizde. Doğal olarak hem soğuk abonelik dediğimiz işi yapıyoruz, hem de sıcak abonelik, yani tüketiciye fiziki bir ürün götürüp teslim ettiğimiz, orada nakdin, sıcak paranın döndüğü bir iş modelimiz de kendi içimizde sonuçlandırabiliyoruz. Abone Sepeti iki bin on yedi yılında şirket ortağı Melek Yatırım Ağı'ndan üç buçuk milyon değerlemeyle yatırım alarak var olan aile şirketimizden spin-off ederek Abone Sepeti A Ş'yi kurduk. Türkiye'nin önde gelen ailelerinin katılımıyla oluşan bir şirket ortağı Melek Yatırım Ağı. İlk yılımız, setup yılımız bizim için çok da verimli geçmedi.
İkinci yıl iki bin on sekizde yapmış olduğumuz hatalardan ders alarak U dönüşü yaptık. Ve tüketiciyi daha iyi anlamak üzere tüketicinin aldığımız feedbacklerle hareket ettik ve iki bin on sekizi iki milyon üzerinde bir ciro ile kapattık. Şu an iki bin on dokuzun ilk çeyreği bitecek bu ay. İşte tahminime göre iki bin on sekizin cirosuna yakın bir ciro yapacağız ilk üç ayda. Biz artık hızla büyüyen, abonelik dinamiğini özümsemiş ve anlamış bir firma olarak tüketiciye de doğru şekilde dokunuyoruz. Tek cümleyle vizyonumuz abonelik denince akla gelen ilk marka olmak istiyoruz. Gelecek aslında tamamen abonelik pazarına dönen bir ticarete dönüyor. Ve biz yalnız time dediğimiz bir fokus alanımızın dışına çıkıp abonelikle alakalı olabilecek her tür kategoriyi abone sepeti pazar yerinde buluşturmak istiyoruz. Tüketici herhangi bir şeye abone olmak istediğinde önce abone sepetine gelsin. Aynı ürünü farklı kurumlardaki kampanyalarını karşılaştırabilsin. Avantajlarını görsün. Talep ederse yerinde aboneliği bizim tarafımızdan biz sonuçlandıralım. Abone sepeti ikinci fazında fatura ödeme, hane gider yönetimi devreye alacağız. Üçüncü fazında abonelik iptal taleplerini biz yerinde karşılayacağız. Böylece abonelik başlatma, abonelik yönetim ve abonelik sonlandırma ile alakalı tüketicinin bütün ihtiyaçlarına bir çözüm merkezi haline geleceğiz.